Okuyan,
araştıran,
düşünen,
öğrenen, dönüşen,
fark eden,
merak eden
Genç T T G V.
Teknoloji üreten Türkiye için yenilikçi gençlerden oluşan
Komünite programı Genç T T G V başlıyor.
Genç T T G V adaylarını kişisel kapasite geliştirmeye yönelik eğitimler,
teknoloji sohbetleri, seminerler, kamplar, kitap ve eğitim bursu.
İş tecrübesi edinme şansı, referans mektubu,
staj imkanı ve çok daha fazlası bekliyor.
Program hakkında detaylı bilgi için
genç nokta t t g v nokta org nokta t r adresinden ulaşabilirsiniz.
Başvurular Şubat iki bin yirmi birde değerlendirilecek ve Mart iki bin yirmi birde komüniteye kabul edilen Genç T T G V adayları açıklanacak.
Profesyonel hayatında da hep genç kalmak için üniversite eğitim sürecinde sen de bu komünitede yerini almalısın.
Teknoloji üreten Türkiye'nin gelecekte parçası olacak profesyonellere destek olmak, onları cesaretlendirmek, kapasite geliştirebilecekleri ortamlar sağlamak, sivil toplum kuruluşlarına katılımın önemini aktarmak için Genç T T G V Komünite programını tasarladık. Gençlerin geleceği şekillendirme gayretini ivme kazandırabilmek için başladığımız bu programda teknoloji üreten Türkiye'nin genç yüzlerini arıyoruz.
Covid sonrasında örneğin ulaşımda olduğu gibi yüz elli yıllık dizel teknolojisiyle beş yüz kilogramı gittiğimiz her yere taşımak artık mümkün değil. İnsan, doğa, toplum dengesinin ön plana çıktığı bu değişim döneminde gençlerimiz için büyük fırsatlar var. Geçmişte inovasyon, fikir ve para arasındaki en kısa yoldu. Bugüne geldiğimizde artık inovasyon gerçek dünya problemlerine, insan, doğa, toplum dengesi içerisinde en hızlı teknobilimsel çözümleri üretmek. Bu da yeni bir fırsat alanı olarak önümüze geliyor. Çözümü oluşturan endüstriyel, dijital ve bilimsel katmanların hepsinde, her birinde en yüksek katma değeri gö- gömmek için sadece mühendis ve fen bilimcilerden değil, aynı zamanda örneğin psikiyatrist ve antropologların da olduğu çok kültürlü, çok alanlı takımların bir araya gelmesi çok çok önemli. Genç T T G V programında bu amaçla değerli gençlerimizi bir araya getirmeye çalışıyoruz. Onların bu programın içerisinde yer almasından çok büyük mutluluk ve onur duyacağız.